Bazı aşılar haricinde e, aşı, aşıdan bağımsız enfeksiyon geçiren hastalarımız var. Özellikle kronik hastalıklar. Bunlar e, hem gelişim geriliği olan grup, hem e, epilepsi olan grup, bazen metabolik hastalıkları içeren grup. Bunlar enfeksiyon dönemlerinde kötüleşiyorlar. Kötüleşme mekanizmaları nedir? Neden özellikle bazı hastalar iyi giderken enfeksiyon geçirdikleri dönemde e, klinikleri daha kötüye gidiyor? Bununla ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Evet, e, başta da söyledim. Nörolojik hastalar e, enfeksiyon geçirdikleri zaman bu nörolojik hastalıklarla enfeksiyonun bir diğer ilişkili bölümü oluyor. Gerçekten enfeksiyon vücutta stresi arttıran bir faktör. Dolayısıyla nörolojik hastalıklar sırasında enfeksiyonlar daha ağır seyredebiliyor. Bir de e, bu e, hastalıkların özelliklerine bağlı olarak bu çocuklar daha savunmasız, bağışıklık sistemleri daha kötü olan çocuklar e, ilave bir takım sorunlarla e, daha kötüleşiyor. Epilepsi nöbeti geçirmekte olan bir hasta enfeksiyon geçirdiği zaman nöbetlerinde artma meydana geliyor. Status dediğimiz ölümcül e, tablolara yol açabilen veya nörolojik hasar bırakabilen epilepsinin uzun sürmesi, nöbetin uzun sürmesi durumunda diyelim ki e, enfeksiyon hastalığı en önemli etkenlerden birisi oluyor.